Arkadaşlar alakasız yerleri yakıyorlar ya, hiç alakası yok. Oraya o sıçramadı. Tamam mı? Oraya sıçramadı.
Yok yok, sıçrayamaz daha.
Oraya insanlar şu an içinde yakıyorlar. Bak ağaçların içinde yakıyorlar. Gördün mü orayı? Bak aşağıya bak. Orayı yakıyor. Bak ileriye bak şimdi, birazdan orada yanacak. Hiç alakasız. Alevler şurada. Bak al burayı yaktılar. İçerideler. Ormanın içindeler, yakıyorlar. Hiç bu orman yangını öyle cart cürt olmadı yani. Kanyonun bu tarafına sıçradı. Bakın şuradan görüyorsunuz. Kanyonun bu tarafına sıçramadı. Orada insanlar var. Buyurun yaktılar. Görüyor musun içeriği? Oraya hiçbir şey sıçramadı. Hiçbir şey. Daha çünkü ateş şu tarafta.
Aşağısı da yanacak çünkü orada adam.
Bak şimdi bekleyin. Birazdan şurada da yanacak. Bekleyin şimdi göreceksiniz, orada da yanacak. Rüzgar aşağıdan yukarıya. Şimdi de yön değiştirdi ama ha.
Rüzgar yön değiştirdi.
Şimdi bize doğru esiyor. Neresi yandı? Evet bak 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 bak, verdi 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 verdi.
Bak bak bak, aha vallahi verdi bak.
Oraya hiçbir şey sıçramadı bak.
Direğin yanında demin dediğimiz yeri yaktı işte orası çocuğu.
Şimdi yaktılar. İşte yaktılar. Oraya daha ateş gelmedi çünkü. Hiç alakasız bak. Birazdan bekleyin. Diğer tarafta bir yer daha yanacak. Bekleyin, göreceksiniz.
Elektrik hattının olduğu yerleri takip ediyor.
Göreceksiniz.
Yol varsa yolu takip ediyor.
Var tabii, yol var işte bak. Yol var zaten bak, birazdan göreceksiniz orayı yakacaklar. Neresi?
Aha bizim bahçenin az üstü bak.
Orayı da yaktılar. Buyurun otoban orası. Otobanın orayı da yaktılar şimdi aşağıda.
Ayrı ayrı yerlerden yakıyorlar.
O otoban olduğu yer orası. Eskiden de yandı orası, hatırlıyor musun?
Ayrı ayrı yerlerde yakıyorlar.
Şimdi farklı yerlerde yakıyorlar, yakıyorlar. Sonra orman yangını büyümüş gibi olacak.
Gördüm.
Neresi? Gördüm, gördüm. Yukarıdaki direğin orayı da yakıyorlar şu an.
5-6 kişi onlar.
İşte şu an şurası yanacak.
Fazla.
Çünkü alevler burada, hiçbiri oraya kadar yetişmez. Ne kozalak oraya sıçrar ne bilmem ne. Buyurun.